Kendisi aynı zamanda T V yüz internet gazetesinin yazarı ve T V yüz ekranında uzman, e, konu olarak sık sık ekranlarda izlediğiniz bir isim. Özgür Bey, yüzde otuz, yüzde beş ek zam geldi bugün memura emekli.
Evet.
Ne diyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle bizleri izleyen herkese selamlar, sevgiler. Şimdi yüzde otuz zam yapılacağını ben ifade etmiştim. Bu ara ne söylersek o oluyor. Ben de ya bir taraftan mutluyum dediklerimiz oluyor ama aslında bu beklenenlerin dışında beklentileri söylüyoruz ama hep şunu söylüyorum. Beklentiniz çok fazla ama öyle olmayacak, böyle olacak dediklerimin hepsi de oluyor. Asgari ücret sekiz bin beş yüz lira olur dedim. sekiz bin beş yüz lira oldu. En düşük emekli aylığı beş bin dört yüz lira olur dedim. beş bin beş yüz lira oldu. Ee, yapılacak zam oranı yüzde otuz olur dedim. yüzde otuz oldu. Bunların bu şekilde olacağını artık biliyorum. Yani ben yıllardır bu işi profesyonelce yapan birisiyim. İşim gereği enflasyonu, e, çok yakından takip ediyorum. Emekli aylıklarını yakından takip ediyorum. Hiç kimseyi mutlu edecek bir uygulama değil ve bu uygulama Türkiye'de çalışanların büyük bir kısmı asgari ücretle çalışıyor. Yaklaşık olarak yüzde elli beş, yüzde altmışı asgari ücret ya da asgari ücrete çok yakın rakamlarla çalışanlar. Asgari ücrette büyük bir girdabın içine girmiş ülke şu anda. Farkında mıyız bilmiyorum. Herkes asgari ücrete yakın rakamla çalışmak için iş arıyor, çalışıyor ve bugün asgari ücretin üstünde aylık alanlar da Temmuz ayında bir kısmı asgari ücretli olacak. Yeni iki bin yirmi dörtte bir kısmı daha asgari ücretli olacak. Sistem en altta ücrette herkesi neredeyse birleştirecek. Durum böyleyken ikinci girdap emekli aylıklarında yaşanacak. Ben sendikaları ve muhalefet partilerini uyarıyordum. Sürekli onlara da aynı bilgiyi aktarmaya çalışıyorum. Şunu söylemeye çalışıyorum. İşte en düşük emekli aylığı asgari ücret olsun söylemi yanlıştır. En düşük emekli aylığı asgari ücreti tabii ki geçmeli hatta ama aynı oranda tüm emeklilere zam yapılmalı. Mesela şimdi emeklilere yüzde otuz oranında zam yapıldı ama en düşük emekli aylığına yüzde elli yedi oranında zam yapıldı. E bu durumda da kendi primleriyle çalıştığında devlete ödenen primlerle emekli aylığı iki bin sekiz yüz lira olarak hesaplanan birisi, iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz lira olan birisinin emekli aylığı üç bin beş yüz liraya tamamlanıyordu. Şimdi o iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz lira hesaplanan birisi beş bin beş yüz lira alacak. Asgari ücretin iki katı, iki katından biraz daha fazla primle çalışan birisi, emekli aylığı da dört bin iki yüz lira olan birisi de o da beş bin beş yüz lira alacak. Öyleyse asgari ücret ya da asgari ücretin bir katı, iki katıyla çalışmanın ne anlamı var?
Yeni yılda da büyük ihtimalle bakın ben şimdi size bir rakam söyleyeceğim Özlem Hanım. Bu rakam dediğim rakam bir Temmuz'da gerçekleşecek. Mesela bir Temmuz'da en düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz lira olacak. Bakın bir Temmuz'da en düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz. E bu durumda da emeklilere daha az oranda diğer emeklilere zam yapılacağı için şu anda iki milyon kişi üç bin beş yüz lira olan en düşük emekli aylığını alıyordu bugüne kadar. Bu zamlardan sonra bu rakam, bu sayı üç milyon, üç buçuk milyona çıktı şu anda en düşük emekli aylığı alanların sayısı. Temmuz'da en düşük emekli aylığı alanların sayısı dört milyon, dört buçuk milyona çıkacak. altı ay sonra beş milyona, beş buçuk milyona çıkacak. Bir yıl sonra altı milyon, altı buçuk milyona çıkacak en düşük emekli aylığı alanların sayısı. Öyleyse neden asgari ücretin iki katıyla ben çalışıp devlete iki kat daha fazla prim yatırayım ki? Ne anlamı var? İki buçuk kat fazla primle çalışmanın ne anlamı var? Hepimiz aynı emekli aylığını alacağız. Çalışırken en düşük emekli aylığı, emekli olduktan sonra da en düşük ücret olan belirlenecek emekli aylığını alacaksınız. Bu bir girdaptır. Çok yanlış bir uygulamadır. Bu uygulama daha sonra telafisi mümkün olmayacak sonuçlara doğuracak. Ama bunu biz şimdi söylüyoruz. Benim söylediklerimi siyasiler yirmi yıl sonra anca anlar. beş yıl sonra da anlar demiyorum. Anlamazlar.
Bu arada son dakikayı görüyorsunuz ekranda. Bugün e, Bakan, e, Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in e, özel okul zamlarını açıklaması bekleniyordu. Özel okul ücretlerine yüzde altmış beş oranında zam geldi. Bu tabii korkunç bir şey. E,
Neden mesela? Neden yüzde altmış beş? Bu oranda, bu oranda maliyetler arttı. Yani enflasyon arttı. Yani hayat pahalılığı arttı ki yüzde altmış beş oranında artış oldu değil mi?
Evet.
Ama benim ücretim aynı oranda artmayacak. Benim, ben gelirimi aynı oranda arttıramadım.
E, artmadı zaten.
Benim giderlerim ama çok daha fazla artmaya devam ediyor. Şu anda Türkiye'de emekli olacak olan kişiler, emeklilik kelimesi artık karşılığındaki sözlükteki anlamıyla eşit değil. Emekli olmak demek ruhsal ve bedenen yorgunluk sonrasında yıllarca çalışma karşılığında size bir aylık bağlanır. Bu aylığınızla da artık çalışma hayatından çıkarsınız. Kalan ömrümde biraz daha rahat yaşayayım, e, vücudumu dinlendireyim, sevdiklerimle güzel zaman geçireyim. Böyle bir emeklilik hiç kimse hayal etmesin. Çalışmaya devam edeceğiz. Ne zamana kadar çalışacağız biliyor musunuz?
Evet.
Ölene kadar çalışacağız. Yani bu sistem ölene kadar çalışmayı gerektirecek bir sistem. Ne zaman emekli olacağız? Ölünce emekli olacağız. Artık mezarda emeklilik deyimi tam uygun bir deyimdir şu anda Türkiye'de. Bunu ben bir siyasetçi değilim. Bunları siyaseten söylemiyorum. Beni tanıyanlar da çok iyi bilirler bunları siyaseten söylediğimi. Siyasetçilerin bu söylemlerine ben de kızarım. Yani bilmeden sallıyor bu adamlar yine gibi ama Bizim söylemlerimiz bakın gerçek söylem. Bunlar artık yaşıyoruz, yaşadığımız söylemlerin hepsi gerçek oldu. Emeklilik çok böyle avantaj sağlayacak bir durumda değil. Emeklilerin büyük bir kısmı küçük bir sosyal yardım niteliğinde devletten bir miktar para alacak. Onunla da giderlerinin bir kısmını karşılayacak ama gerçek anlamda zorunlu ihtiyaçlarını karşılamak için de çalışmaya devam edecek. Çalışmaya devam etmesi için de iş bulması lazım.
Peki Özgür
Ayrıca o kişinin de e, ne söyleniliyorsa artık insanların zorunlu olarak bunu yapacağı, emekli olsalar bile en kötü işlerde çalışacağı, en zor işlerde çalışacağı, tam dedik ya hem ruhsal hem bedenen artık rahatlayacağı dönemde en zor işlerde çalışacaklar.
Peki şunu sormak istiyorum, birkaç şey sormak istiyorum. Arka arkaya hepsini toparlayarak yanıt veriyorsunuz. Çok da iyi oluyor. Birincisi dünyada nasıl? Çünkü insanlar şunu e, konuşuyorlar. Ya dünyada da böyle, işte Amerika'da hayat boyu çalışmak zorundasın. Avrupa'da yok öyle erken emeklilik. E, bütün bu emekli maaşları işte efendim kamu personeli aslında devletin üzerine büyük bir yük diye düşünen insanlar da var. Aynı fikirde misiniz? Dünyadaki örnekleriyle e, Türkiye'de.
Kesinlikle değilim. Kesinlikle değilim. Bunları bilmeden söylüyorlar. Benim işimin gereği dünyadaki bütün ülkelerle ben çalışıyorum. Bakın dünyada Avrupa'yla değil, ben dünyadaki bütün ülkelerle. Amerika'sından, Güney Amerika'sından, Avrupa'sından, Afrika'sından, Türklerin yaşadığı her yerde ben varım. Çünkü o kişilerin de ben Türkiye'deki emeklilik işlemlerini yapıyorum. Sosyal güvenlik işlemlerini yapıyorum ya da Türkiye'de firma kurmak isteyenlerin, ben aynı zamanda bir mali müşavirim. Bu işlerini profesyonelce yapan kişiyim. Bu nedenle de dünyanın her yerinde yaşayan herkesle de görüşüyorum. Kendim de oralara gidiyorum. Şimdi mesela İsviçre'den örnek verelim. Bir kişi İsviçre'de emekli olduğunda normalde çalışırken aldığı emekli aylığının düşüğünü alır. Çalışırken aldığı aylığın daha düşüğünü alır emekli aylığı olarak. Ama çalışırken bu kişi, çalışan kişi zorunlu ihtiyaçlarını karşılar, bir miktar para biriktirebilir. Dünyanın üç beş ülkesini gidip gezer, görür, istediğini yer, içer. Emekli olduktan sonra da birikmiş bir parası da vardır. Emekli olduktan sonra alacağı emekli aylığı da zorunlu ihtiyaçlarını karşılar. Biz çalışırken çok düşük bir ücret alıyoruz. Alacağımız ücretle giderlerimizi karşılayamıyoruz, birikim yapamıyoruz. Daha sonra emekli olduğumuzda da zorunlu ihtiyaçlarımızı karşılayamıyoruz, çalışmak zorunda kalıyoruz. Dünyanın neresinde çalışanların yüzde ellisi hala çalışma hayatının içinde? Demek ki söylenenler bilinmeden kendi yorumlara, ya demek ki Avrupa'da da öyledir, Amerika'da da böyledir ya da oradan bir Türk akrabası gelmişse, yurt dışında da çalışmıyorsa, sosyal yardımla da geçiniyorsa, ya biz de orada zor durumdayız falan deyip onların hikayelerini dinliyorsa o hikayeleri bize anlatıyordur. Siz oradaki Türk vatandaşı olarak gidip sosyal yardım alan akrabanızın bilgileriyle değil, orada bir Almanya'da Alman vatandaşı çalışıyorsa nasıl e, para kazanıyor?
Çalışan birisi, bakın, bir kişi çalışmıyorsa dünyanın her yerinde fakirdir. Çalışmayan birisi Amerika'da da yoksuldur, Almanya'da da yoksuldur, Fransa'da da, Türkiye'de de yoksul olmalıdır. Çalışmıyor çünkü. Ama çalışan birisi dünyanın hiçbir yerinde yoksul olmaz. Çalışan herkesin en azından hiç kimseye muhtaç olmayacağı, çok lüks, çok lüks olmasa bile muhtaç olmayacağı bir hayatı vardır. E şu anda Türkiye'ye gelen turistlerin bir kısmı, Avrupa'dan da gelen turistlerin bir kısmı Avrupa'nın işçileridir. Avrupa'nın işçisi, yani sizinle aynı durumda olan gelir, sizin, sizin hayalini kuramayacağınız yerde tatilini yapar, çocuklarıyla beraber e, burayı terk eder gider.
Krallar.
Ama siz kendi ülkenizde cenazede köyünüze gidip cenazelere katılamıyorsunuz. Sonra Avrupa'daki akrabanızın anlattığını bize anlatıyorsunuz. Bu, bunlar çok böyle manasız bir durum. Biz gerçeklerle hareket edelim. Mesela bakın iki bin iki yılında Türkiye'de en düşük ücret olan asgari ücret yüz seksen dört liraydı. Emekli aylığı ise iki bin, pardon, iki yüz elli beş liraydı. Şimdi biz bunu oranladığımızda sekiz bin beş yüz lira oldu asgari ücret. Demek ki en düşük emekli aylığının kaç lira olması gerekiyordu? on bir bin altı yüz lira olması gerekiyordu. Aynı mantıkla.
Evet de yani. Yani nerede, yani o asgari ücreti bile öyle yapamadılar. Bu arada sorular arasında Bağkur var ve bir de kısmi emeklilik meselesi var.
Emeklilikte yaşa takılanlar konusunda artık net durum belli. Kadınlar, erkekler S S K'da beş bin günde yaş şartı olmadan on sekiz yaş baz alınarak kadınlar yirmi, erkekler yirmi beş yıllık sigortalık süresini tamamlayıp emekli olacaklar. Kısmi emeklilik konusunda da kadınlar ve erkekler S S K'dan üç bin altı yüz günde kadınlar elli, erkekler elli beş yaşını tamamladıkları zaman emekli olabilecekler. Bu açıklanmadı ama bu şekilde açıklanacak diye öngörüyorum.
Bir de intibak soruluyor Sayın Er-, Erdursun.
İntibak çok önemlidir. İşte kelime anlamı olarak yenilemektir. Maaşların yenilenmesidir.
Nedir o? Nedir o efendim? Ben bilmiyorum intibakın ne olduğunu.
İntibak kelime anlamı olarak yenilemek. Yenilemekten gelir. Emekli aylığını yenilersiniz. Çünkü emekli aylıklarına yapılan işte zamlar sonrasında emekli aylıklarının çok düşük kalması intibak gerektirir. Emekli aylığı hesaplamasından da kaynaklanan bir durumdur. Emekli aylıkları şu anda intibaklanmak zorunda. Çünkü en düşük emekli aylığı beş bin beş yüz liraya tamamlanacak. Ama örnek veriyorum dört bin iki yüz lira alan da o da beş bin beş yüz alacak. Bir kişi dört bin beş yüz lira emekli aylığı alıyorsa dört bin beş yüz lira emekli aylığı alan birisinin emekli aylığı da şimdi beş bin sekiz yüz elli lira olacak. altı bin lira alıyorsa bir kişi emekli aylığı şu anda yedi bin sekiz yüz lira olacak. altı bin lira alması için asgari ücretin üç katıyla çalışan birisi altı bin lira alırdı. Şimdi asgari ücretle çalışan birisi beş bin beş yüz, asgari ücretin üç katıyla çalışan birisi, yani yeni rakamlara göre söyleyeyim, birisi sekiz bin beş yüz lirayla çalışıyorsa işte beş bin beş yüz lira alacak. Ama diğer kişi çalışırken yirmi beş bin beş yüz lirayla çalışıyorsa, ona göre primleri yatırılmışsa o kişi de yedi bin lira alacak.
Ya bu çok manasız bir durum. İşte hep şunu söyledim. En düşük emekli aylığına yapılan zam oranında diğer emeklilere aynı oranda zam yapılmazsa ileride intibak gerektirecek durumlar ortaya çıkartır. Dedim ya, en düşük emekli aylığına hep bütün emeklilere yüzde otuz zam yapıldı ama en düşük emekli aylığına yüzde elli yedi, yüzde elli yedi oranında zam yapıldı. Bu durumda da emekli aylıklarına intibak yap-, yapmazsanız emeklileri siz çalışma hayatının dışına çıkaramazsınız. Bir kişi emekli olduktan sonra zorunlu ihtiyaçlarını, bakın lüks yaşasın, tatile gitsin, Avrupa'ya gezsin diyemem. Zaten uçak bileti dahi alamaz da. Zorunlu ihtiyaçlarını karşılayacak bir emekli aylığı almalı emekli. Almalı ki artık emekli olduktan sonra sistemin dışına çıksın. Emekliler sistemin dışına çıkamazsa çoluğumuz, çocuğumuz iş bulamaz. E düşün, bütün emekliler çalışıyor.
Çok doğru söylüyorsunuz.
E öyleyse çocuklarımız nasıl iş bulacak?
Evet, bu Bunu hiç düşünmemiştim mesela ama ne kadar doğru söylüyorsunuz. Yani sonuçta bir kuşağın emekli olması aslında genç kuşağın istihdamı için bir alan açıyor. Ama dediğiniz gibi benim çevremde de bütün emekliler ek iş yapıyor. Demin bir izleyicimiz yazıyor, eee, işte Cengizhan Çelebiözü. Ben diyor emekli olduktan sonra son dört, e, e, yıldır diyor arabamın kontağını çeviremedim daha, ne tatili diyor, haklı. E, bu durumda tabii bu gençler nasıl iş bulacak? Nerede istihdam edilecek?
Ya maalesef böyle işte bir girdabın içine girmek çok kötü bir durumdur. Mesela ekonomik girdabın içine girdi şu anda. Bir taraftan faizler, faizleri müdahale ediyorsunuz, doları patlatıyorsunuz, dolara müdahale ediyorsunuz. İşte enflasyon oradan bir taraftan çıkıyor. Hepsi bir girdaptır. Ekonomide bir girdabın içine girdiğinizde başınıza beladır bu. Türkiye'de sık sık böyle ekonomide girdapların içine girer. Bir dar boğazın içine girer, ne yapacağını bilmez. Bu durumda da şimdi sistemde de artık girdaplar oluştu. Bakın asgari ücret bir girdaptır. Yani bu kadar yüksek bir asgari ücret dünyanın hiçbirinde olamaz bence. Böyle bir asgari ücret uygulaması olamaz. Asgari ücret çok yüksektir şu anda. Ancak ortalama ücret olduğu için de çok düşük bir ücret kaldı.
Çok doğru.
Aslında asgari ücret mesleğe giriş ücretidir. üç beş ay ya da altı ay ya da bir yıl asgari ücret belirlenir. Bu asgari ücretle girersiniz işe, çalışırsınız. Mesleki tecrübe kazanırsınız. Sonra artık asgari ücretle çalışmamalısınız. Ya Türkiye'de şu anda üç yıl çalışan birisi asgari ücretle çalışıyor. beş yıl çalışan birisi asgari ücretle. on yıldır tecrübesi var asgari ücretle. on beş yıl tecrübesi var hala asgari ücretle çalışanlar var. Böyle bir sistem olabilir mi? Ya da asgari ücrete çok yakın. İşte asgari ücret sekiz bin beş yüz, şimdi ortalama ücretler olacak on bin lira. E peki bu on bin lira alan kişiye yazık değil mi? Bugün mesleğe yeni girmiş hiçbir şey bilmeyen birisine sekiz bin beş yüz, üç yıldır, beş yıldır, on yıldır çalışana da dokuz bin lira, on bin lira. Yani kendi kendimizi şu anda zorluyoruz. Ama şunu söyledim ben.
Hükümetin asgari ücreti arttırmak çok hoşuna gider. Hükümetlerin çok hoşuna gider asgari ücret artışı. Elinde bir tane taş vardır.
İşveren
O taşı atar, iki tane de kuş vurur. Bir tanesi millete der ki bakın asgari ücreti nasıl arttırdım ama bana oy verin. Ama asgari ücrete hiçbir katkısı yoktur. Normalde esnafın ve işverenlere bu zammı yaptırır. Esnaf işverenler de maliyetlerine yansıtır. Toplam bütün millete yansıtılır aslında bu artış. Asgari ücretin artışını millete yansıtıyorsunuz. E şimdi hükümet olarak sizin millete yansıttığınız bu maliyetlerle vergi topluyorsunuz. Topladığınız vergilerle de memurunuza, emeklinize zam yapacaksınız. Ama onlara en az zam mı yapıyorsunuz? İşte özel okullara yüzde altmış iki, asgari ücretliye yüzde elli dört nokta altmış altı, e memura yüzde otuz, emekli yüzde otuz. Orta direk diye bir şey Türkiye'de bir iki yıla kadar kalmaz. Çocuklarını özel okullardan alacakların sayısı o kadar fazla olacak ki özel okullarda, özel okullarda bu sefer batacak. Özel okulların bir kısmı batar. Çünkü artık orta, orta sınıf aileler bu ekonomik darboğazın içinde özel artık tatili çok kişi, orta sınıflar bile tatili Türkiye'de çok zor yapar. Türkiye'de tatil yapmak Türk vatandaşı için zor olacak. Özel okullara göndermek zor olacak. Dedim ya, emekli olan birisi köyünde cenazesine zor katılır. Yani otobüse binecek, köyüne gidecek, cenazeye katılacak, bir daha köyüne binecek, gelecek. iki bin lira, üç bin lira masraf yapacak. Emekli aylığı beş bin beş yüz lira, aç kalır sonra. Ayın sonunu getiremez. Bu sefer elektrik, su, telefon faturasını ödeyemez. Bu durumda da bunların hepsi aslında Türkiye'nin yaşadığı bir gerçek. Türkiye yöneticiler çok bonkör davranıyor. Yani o para kendi parasıymış gibi o parayla işte bakın biz neler yapıyoruz. Tamam, iyi güzel yapıyorsunuz, sizi tebrik ediyoruz. Çok iyi yaptınız ama kaç liraya yaptınız? Kaç liraya mal ettiniz? E bir de biz onun üstünden geçerken de para veriyoruz. E siz bizden demek ki bu paraları almışsınız. Bak bize beş bin beş yüz lira kaldı geriye dönük. Asgari ücret sekiz bin beş yüz lira kaldı bize. Demek ki biz kendimiz bizim cebimize giren para, paralarla biz bunları karşılıyoruz ve siyasiler bize şov yapıyor. Siyasiler bize bakın ben bunları yaptım diyor. Ya siz bir şey yapmadınız. Biz yaptık. Halk olarak biz yaptık. Faturası da şu anda bize kesiliyor. Halka kesiliyor. Ücretlere kesiliyor. Türkiye'de çok büyük bir sabit ücret krizi var şu anda. Gelirini arttırma imkanı olmayanlar, işte esnaf diyelim ki fiyatlarına zam yapıyor. İşverenler fiyatlarını arttırıyor. Sattığı hizmetin, ürünü fiyatını arttırıyor. Sabit ücretle çalışan kişilerin, memurların, emeklilerin ya da çalışanların kendi gelirlerini arttırma şansı yok. Kendi gelirlerini TÜİK verilerine göre arttıracak. TÜİK yüzde on beş diyor ama Sayın Cumhurbaşkanı çıkıyor, merak etmeyin yüzde yirmi beş, sonra hadi size bir kıyak daha yapayım yüzde otuza çıkardım diyor. Yani yüzde otuza çıkardın ama benim TÜİK verilerine göre benim gelirimi yüzde otuza çıkardın. Hatta biraz da bonkörlük yaparak yüzde otuza çıkardığını iddia ediyorsun da ama benim giderlerim yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde yüz artıyor.
Demek ki ben bu rakamları karşılayamayacağım. Bu sefer de ne olacak? Emekliler ya da çalışanlar, sabit ücretler hep kısacaklar. İşte çocuğuna ayakkabı alıyorsa biraz eskidiyse biraz daha bekletecek. Eşini, kendi üstüne başına, ya hepimiz aynı durumdayız. Ben eskiden kendim e, çocuklarımla beraber alışverişe gittiğimde ikizlerim var benim, ellerinizden öper. E onlara çocuklar ne istiyorsunuz? Sana da bir tane alayım, sana da bir tane alayım. Şimdi bakıyorum ya senin ayakkabın fena gözükmüyor. Sen biraz daha idare edebilirsin diyorum. Çünkü idare etmemiz gerekiyor hepimizin. İşte tatillere giderdim. Mesela kendim de giderdim. Ama şu anda ben o tatillere gidemiyorum. O otellerin kapısından içeri giremem. Çünkü çok arttı. Fiyatlar çok artmış durumda. Bizim şu anda yaşadığımız ekonomik bir buhran, yani halkın yaşayacağı buhranı ilk em- emekli aylıklarını, ilk asgari ücreti aldığında fena değil ya aylığım arttı falan diyecek ama Mart'tan sonra o buhranı herkes bir daha hissedecek. Allah Allah bu ne biçim iş ya diyecek. Benim gelirim arttı ama ben hep böyle markete gittiğimde bir poşet doldurdum. O poşet hep azalıyor. Rakamlar yükseliyor. Bu da işin içinden çıkılamaz bir hal alacak.
Peki.
İmdadına Allah'tan da şu E Y T konusunda biz E Y T'yi gecemi gündüzüme kattım. Türkiye'nin dört bir yanında toplantılar, organizasyonlar, bu E Y T yasası çıkmalıdır dedim.
Gerçekten.
Bu milletin cebine de para girmelidir. İşte Avrupa'da nasıl sosyal yardım varsa Türkiye'de sosyal yardım yok. Şimdi iki buçuk milyonun cebine bir miktar bir para girecek de aileleriyle beraber rahat nefes alacaklar. Yoksa o para da girmeseydi Özlem Hanım, yani tabiri yerindeyse şimdi televizyonlarda televizyonlara göre YouTube kanallarını çok seviyorum. Daha da rahat oluyoruz. Millet hapı yutardı.
Evet, perişan.
Şu E Y T olmasaydı millet hapı yutardı.